Arkadaşlar herkese selamın aleyküm. Bir iki haftadır yoğun olarak oranlar üzerinde çalışıyorduk. O yüzden biraz ara verdik. Şimdi Instagram hesabımızda başlayalım sorular için. Arkadaşlar dün gruba vermiş olduğum bahislerden 1-3 pardon 1-3 skor 1-4 bitti. 130 oran oradan alacaktık. Ama onun haricinde MS0 ve yüksek orandan karşılık gol var. Programımızda çok bir şeye yaradı. Programımız çok yüksek şekilde kazandıran bir program. Bunun haricinde şimdi size programdan daha öncesinde şuradan bakın arkadaşlar, skorlar. Bunlar hepsi programdan bakın. Tekrar skor. Bizim işimiz skor. Bakın bizim işimiz skor, başka bir şey değil. Ama tabii normal kombine için gösterecek olursam bugün Galler, Danimarka üst dedik kazandı. Slavia Moz üst dedik kazandı. Yamagata üst dedik kazandı. Matsumoto alt dedik kazandı. Nagasaki alt dedik kazandı. New Mexico üst dedik kazandı. Valley'in bunun skoruna kadar bildik. Dün zaten kuponunda yer vermiştim buna. 1-2 olacağına dair söyledim herkese. Kazandı. Bu da grubumuzdaki kardeşimizin yapmış olduğu, bugün vermiş olduğum, az önce göstermiş olduğum, hani bazı arkadaşlar inanmaz belki. Gördüğünüz üzere kanıtlı bir şekilde 140 TL basılarak 294 lira güzel bir para almış. Bana da teşekkür etti. Ya bu şekilde programımız bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Zaten Instagram hesabımızdan bana ulaşabilirsiniz. Bazı arkadaşlarımızın Instagram hesabı yok. O yüzden 0552 010 87 68'den bana ulaşabilirsiniz. Her türlü konuda yardımcı olurum. Bizim işimiz skorlar, bizim işimiz insanlara para kazandırmak. Yani bu yüzden bizimle iletişime geçebilirsiniz. Grup fiyatlarımız gayet makuldür. Böyle diğerleri gibi tek kupon başına 500 bin lira para istemiyoruz. Gelin, zaten farkı göreceksiniz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Skor bilmek isteyen, normal para kazanmak isteyen bize ulaşabilir. Herkesin şansı bol olsun. Görüşmek üzere.